Yaşlı çift evliliklerinin kırkıncı yıl dönümünde paraya kıymışlar, Avustralya'da tatil yapmaya karar vermişlerdi. Uçağın penceresinden saatlerdir okyanusu seyrediyorlardı. Sessizliği pilotun anonsu bozdu. Sayın yolcularımız, korkarım size kötü bir haberim var. Motorlarımızdan biri sustu, diğeri de susmak üzere. Acil iniş yapmak zorundayız. Neyse ki altımızda haritada görülmeyen bir ada var ve sahiline inmeye çalışacağız. Bunu başarabilirsek tek sorunumuz bizi bulabilmeleri için dua etmek olacak. Uçak minik adanın kumsalına başarılı bir iniş yaptı. Kimsenin burnu bile kanamadı. Uzun bir rahatlama sessizliğinden sonra adam karısının ellerini tuttu, gözlerine endişeyle baktı. Sevgili karıcığım, bu ay kredi kartı borcunu ödemiş miydin? Hayır sevgilim, unutmuşum. Kızdın mı? Adam endişeyle yine sordu. Araba kredisinin taksitini ödemiş miydin? Özür dilerim canım, onu da ödememiştim. Yaşlı adam karısının ellerini bıraktı ve kırk yıldır yapmadığı şekilde ona sıkı sıkıya sarıldı. Aferin, karısı şaşkın, korkarak sordu. İyi misin tatlım? Hiç olmadığım kadar, çünkü bankacılar bizi kesin bulur.